Kıymetli gençler, tekrardan merhabalar. Uzun bir aradan sonra Barış Geometri Kazanım Bakış testlerini çözmeye devam ediyoruz. Uzun süren bir hastalık sürecinden sonra ancak kendimi toparlayabildim. Ses halen biraz bozuk. Dolayısıyla yanımda bol limonlu çayım var. Onu ara ara hüpleteceğim affınıza sığınarak. Ses ara ara gidebilir, çatallaşabilir. O yüzden şimdiden sizlerden özür diliyor ve test 3'e kaldığım yerden devam ederek başlıyorum. İlk soru bir adet dik üçgen verilmiş. Daha doğrusu bir adet diklik verilmiş. Üçgen ortada yok. 45 ve 30 derecelerimiz var. 12 ve 10 kök 2 santim uzunluğuna sahip kenar uzunluklarımız var. AB kaç birimdir deniyor. Şimdi sıklıkla kurduğumuz bir cümle var. O da şu ki 30, 45, 60 gibi özel açıları gördüğümüzde karşısına bir dik indiriyorduk. O zaman buraya bir dik indirecek olursam burada 90'ın karşısı 10 kök 2 olduğu için 30'un karşısını da bunun yarısını yani şuraya 5 kök 2'yi vereceğim. Benzer atraksiyonu A açısı bakın 45 derece, onun için yapacağım. A'nın yani 45'in karşısına bir dik indiriyorum. Ve diyorum ki bunun hipotenüsü 12 ise dik kenar uzunlukları bunun kök 2'de biridir. Yani ne olacak? 6 kök 2, 6 kök 2 olacak. O zaman şuraya 6 kök 2, gene bu kırmızı uzunluğu 6 kök 2 yazabilirim. Şimdi eğer burası 90 ise haliyle şurası da 90. O zaman burası da haliyle 90 olacak. Yani burada oluşturduğum şu şekil bir dikdörtgen olacak. O zaman bu bir dikdörtgen ise buraya 5 kök 2 yazdıysam şuraya da 5 kök 2 yazmam gerekir. Dolayısıyla şu uzunluk yani AB uzunluğu kaçtır diye soran adama 11 kök 2 deyip cevabı paketlemiş olacağım. Geldim 2'ye. 2'de çok tatlı bir dik üçgen sorusu var. Diklik verilmiş 15 birim uzunluğuna sahip bir kenar, 3 santimlik bir minnak parça var. 45 derecelik bir açı verilmiş. Bana diyor ki AB uzunluğunu bulabilir misin? Şimdi üçgen güzel. Bir iç açısı 45 derece. O zaman haliyle şurası da 45 derece olmalıdır. Yani 45 45 90 üçgeni var burada. Olur mu? Olur. Sonra ne yapacağım? Diyeceğim ki o zaman dik kenar uzunlukları birbirine eşit olmalı. Çünkü ikizkenar bir dik üçgenden söz ediyoruz. Yani buraya x yazmış ise şu BC uzunluğuna da x demem gerekir. O zaman buraya x dediysem DC'ye 3 birim yazdı ise şuraya da x eksi 3 konduracağım. O zaman bu ABD üçgeninde bir Pisagor yazmamız gerekir. Yazacağımız Pisagor da şudur. X'in karesi artı x eksi 3'ün karesi eşittir 15'in karesi. Fakat bu Pisagor'u yazmak bize yakışmaz. Hipotenüsü 15 olan bir dik üçgen hatırlamaya çalışıyorum. 9, 12, 15.
Yani x 12 olursa istenen gerçekleşmiş olur. Dolayısıyla bu denklemi açmadan noktayı koymuş olurum diyorum. Geldim soru 3'e. ABD bir üçgen, eşitlik verilmiş. Kim kime eşit? AB BD'ye. Bakınız şu minnak şuna eşitleniyor. Diklik verilmiş, 30 derece var. 4 birim uzunluğa sahip bir kenar uzunluğu var. B noktasının AD kenarına uzaklığı. Şimdi B noktasının AD kenarına uzaklığı denilen uzaklık aslında şudur. Yani sıkıysa şu dikmeyi bul bize diyor. Şimdilik o beni beklesin. Bakalım neler yapabiliriz. Soruya bir dönüyorum. Diyorum ki eğer bir ikizkenarlık verilmişse AB eşit BD gibi, haliyle bu açıların ölçüleri de birbirine eşit olacak. Yani şu açıyı x diyecek olursam D açısının ölçüsüne de x demem gerekecek. Sonra şu üçgende iki tane iç açı ölçüsü biliyorum. Biri x, biri 30. O zaman diyorum ki iki iç açı ölçüsü toplamı kendilerine komşu olmayan köşedeki dış açıyı verecek. Yani burası x artı 30. Şu üçgende dik üçgendi. Yani bir dik köşeye sahip, bir dik açıya sahip. O zaman diğer iki açının da yani x ile x artı 30'un toplamının da 90 olması gerekir. Haliyle burada gereken işlemleri yapınca x'i kaç buluyorum? 30 buluyorum. Peki x'i 30 bulmam ne gibi bir güzellik sundu bana? Şimdi ben eğer x'i 30 dediysem, yani şu açıyı 30 dediysem, o zaman buradaki BCD üçgeninin de ikizkenar bir üçgen olduğunu söyleyeceğim. O zaman CD uzunluğu 4 ise BC uzunluğu da 4'tür. Biz neyi arıyorduk? Şu dik uzaklığı. B noktasından AD'ye indireceğim dikmenin kaç birim olduğu noktasında bir soruyla muhatap olmuştuk. Eğer x'i 30 bulduysak burada bakınız bir güzel açı var. Hangi açıdan söz ediyorum? Aha da şuradan x artı 30. Eğer x 30 ise x artı 30 haliyle kaç olacak? 60. O zaman burası 60 olacaksa haliyle burası da 30 olacak. O zaman bu minnak üçgen 30, 60, 90 üçgeni. Hipotenüsü 4 ise 30'un karşısı yarısı 2 ve kırmızı uzunluk da kök 3 katı 2 kök 3 olacak. Cevabım B seçeneği diyor. Bunu da noktalamış oluyorum. <clears throat> Dördüncü soruda gene bir dik üçgen verilmiş. Diklik belirtiliyor. AD 6 kök 2, 9 birim uzunluğunda bir parça var. X denilmiş 45 derece. Okey. Neler yapabiliriz? Az önce söylediğimiz gibi 30'u, 45'i, 60'ı görünce karşısına dikinecektik. Abi şuradan hemen bir dik iniyorum. Buradan indiğim dikme ne gibi bir güzellik sunacak bana? Haliyle bir 45 45 90 üçgeni elde ettim. Nerede? Aha da şurada. Eğer burası 45 45 90 üçgeni ise o zaman AAA kök 2 gibi kenar uzunluklarına sahip olmalı. Yani hipotenüs uzunluğu 6 kök 2 ise o zaman bu dik kenarlar 6'ya 6 olmalı. O zaman DC uzunluğu eğer 9 verildiyse o zaman bu 9'u silip şurasının da kaç olduğunu söylemem gerekir. 3 olduğunu. DC'yi toplamda kaç yaptık? 9 yaptık.
Şimdi x'e nasıl ulaşacağız hocam? Şimdi A köşesinde bir dik açı vardı. Dikten dikinmişiz. O zaman öklid. Aynen. Müthiş. Yapıştır o zaman öklidi. Ne diyordu öklid bana? Diyordu ki h kare p çarpı k diyordu. O zaman hadi bunları yapıştıralım. Yani diyeceğim ki h'ın 6'nın karesi eşittir parça 3 çarpı 3 çarpı 6 artı x. Ne yapacak buradan? 36 eşittir 3 kere 6 18 artı 3x. Sadeleştirebilirdik ama neyse yardırdım artık. Gereken işlemleri yapınca x'i buradan 6 buluyor. Cevabı B seçeneği olarak işaretliyoruz. Evet, gene yeni baskıya özgü bir soruyla karşı karşıyayım. Şekil 1'de zemine dik olan uzun parçası kısa parçasının kök 3 katı olan L şeklinde bir aydınlatma direği verilmiş. Direk rüzgarın etkisiyle devrilmiş ve şekil 2'deki görünüm oluşmuş. Buna göre diyor ki direğin uzun kısmının ilk konumu ile son konumu arasındaki açı kaç derecedir? Şimdi bakınız. Şöyle bir enteresan uzunluk var. Şurası 1, şurası kök 3. Uzun olan kısım, yani yer düzlemine dik olan uzun kısım kısa kenarın kök 3 katı. O zaman haliyle burası 2 olacak. O zaman burasının 30 60 90 üçgen olduğunu hemen çakmış olmam lazım. Yani şuradaki açımın da kaç derece olduğunu söylüyorum, 30. Bunları söyledikten sonra direğin uzun kısmının ilk konumu. Eskiden direğin uzun kısmı şu şekilde yere dik konumluydu. Bu konum ile son konum arasındaki açı kaç derecedir diyor. Yani bizden istediği açı aha da şurası. O zaman ben buraya 60 derece diyeceğim. Cevabım D seçeneği olacak ve 5. soruyu da paketlemiş olacağım. ABC bir üçgen. Bakınız 3 tane eşitlik verilmiş ki bu 3 eşitliği görünce evet gözlerimde bir ışıltı meydana geliyor. Çünkü bu üçlü bana çok tatlı bir şey söylüyor. Diyor ki abi biz muhteşem üçlüyüz. Eğer burada bir muhteşem üçlü varsa o zaman A köşesindeki açının da 90 derece olduğunu rahatlıkla ifade edebilmem lazım. BC'nin 20 birim olduğunu söylüyor. Yani hipotenüsüm 20 birim uzunluğunda. A noktasının BC kenarına göre simetri olan nokta E noktası ise AE kaç birimdir diyor. Şimdi bakın simetri nasıl bir hadise? Şimdi eğer şu yükseklik belli ise atıyorum 3, 5 bir o kadar daha uzattığımda elde ettiğim şey A noktasının BC'ye göre simetrisi olacak ve bunu E noktası olarak isimlendirdiyse şuraya bir E yapıştırıveriyorum. Dolayısıyla şurası artık ne ile isimlendirilecekse şu doğru parçasını iki eş parçaya bölecektir. Peki nasıl devam edeceksin hocam? Şimdi dikkat edecek olursanız ABC üçgeni bir 15 75 90 üçgeni. Ne halta yarıyordu bu? Hipotenüs uzunluğu belli ise belli burada 20. Hipotenüse ait yükseklik 15 75 90 üçgeninde hipotenüse ait yükseklik hipotenüsün 4'te 1'iydi. Yani şurası 5 birim. O zaman ben eğer şu noktaya K noktası diyeceksem AK noktası ile KE noktası arasındaki uzaklıkların birbirine eşit olduğunu söylemiştik. O zaman buraya da 5 birim diyeceğim.
Bana diyor ki AE uzunluğunu bulabilir misin? Zaten bulmuşuz. Cevabımız C seçeneği oluyor ve onu da paketlemiş oluyoruz. Evet, 7'de gayet tatlı, hoş, 10 numara bir soru var. Yukarıda iki tane özdeş üçgeni kullanıp aşağıdaki şekli elde ediyormuşum. HE uzunluğu 4 ise AB nedir demiş. Şimdi bakın, bu üçgenler eş ise şu açıları x, x dememde sakınca yok. 90, x, x toplamı beni 120'ye götürecek. Yani 90 artı 2x eşittir diyeceğim 120. Buradan x'i kaç bulacağım? 15. Bence burada anlaşmışızdır. O zaman şuraları biraz temizleyeyim. Şuraya bir 15 yazayım. Şuraya da bir 15 yazayım. Şimdi bu üçgenler eş miydi? Evet. O zaman süper. Bu özdeş iki üçgeni bu şekilde yapıştırdıysam haliyle şunları çok rahatlıkla söyleyebilirim. AE uzunluğu AB uzunluğuna eşit olur. Benzer şekilde BH uzunluğu da HE uzunluğuna eşit olur. Okey. Yani 4 birimdir orası da. BH de 4, HE de 4. Ne işine yarayacak hocam? Eğer bunlar eş üçgenlerse ve bunları böyle simetrik bir şekilde birbirine yapıştırdıysam o zaman burada söyleyeceğim çok fantastik bir şey var. O da şu. Eğer ben AH noktalarını birleştirecek olursam bu üçgenler simetrik oldukları için bu AH A açısının nesi olacak? Açıortay olacak. Yani oraları kaç kaç böleceğim? 45 45. O zaman şu açının ölçüsüne, yani şuraya 45'i çakıyorum. Peki nasıl devam edeceksin sonra hoca? Şimdi eğer burası 120 ise şunun da herhalde 60 olduğu noktasında bir sıkıntı yaşamayız bu açının. Bu zenci açı 60 ise 60 ile 15'i topladığımda şuraya da kaç yazmam gerekecek? 75. Güzel. O zaman şuraya da 60 yazmam gerekir. Gerçi bunu şöyle de söyleyebilirdim. Nasıl? Eşlikten dolayı bu kırmızı çizdiğim AH zaten simetri ekseni olacak. Dolayısıyla bu açı 120 derece ise şu açı 120 derece ise şu da 120'dir ve iki eş parçaya böler 60 60 diyebilirdik. Sonra nasıl devam edeceğim? Benden istenen ne? AB uzunluğu. AB'yi bulmak isteyen adam AE'yi bulsa olur. İkisi de aynı uzunlukta çünkü. Sonra nasıl devam edeceksin hocam? Diyeceğim ki abi artık soru bitmiştir. Biraz büyütelim. Şimdi şu uzunluğun 4 birim olduğunu biliyoruz. O zaman ne yapacağım? Bir dik indireceğim. Nereden? Abi şu 75'i parçalıyorum. Şu şekilde. Eğer bu HE uzunluğu 4 ise onu tekrar şuraya yazayım. Şurası 4 ise haliyle bu 60 ise şu açı 30 olacak. 30'un karşısına 2, 60'ın karşısına 2 kök 3 vermem lazım. Şu üçgende 45 45 90 üçgeni olduğunu görürsen şu iki nokta arası uzaklığın, yani A noktasıyla şu nokta arası uzaklığında 2 kök 3. Dolayısıyla bu ikizkenar dik üçgende bu AE uzunluğunun, hipotenüs olan bu AE uzunluğunun da 2 kök 6 birim olduğunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Sorunun içine biraz girdim ama ümit ediyorum anlaşılmıştır.
Evet, gene yeni sorularımdan, bu baskıya özel yeni sorularımdan bir tanesi soru 8. Bir klasörün 4 eş sayfası varmış. Şekilde gösterildiği biçimde birbirine gergin olarak tutulmuş. İki sayfanın köşeleri hemen yanında duran sayfanın kenarlarının uzaklıkları AB ve CD sırasıyla 15 ve 7. Şimdi bakınız, şuradan yürüyeceğim. CD'nin 7 birim olduğu söyleniyor. Şimdi şu uzaklığın ne kadar olduğunu bilmiyorum. Bu uzaklığı atıyorum A diyeceğim. O zaman bu bir klasörün 4 eş sayfasıysa burasına A artı 1 demiş oldum boydan boya. Dolayısıyla şuraya da A artı 1 demem lazım. O zaman şurada bir dik üçgen elde ettik. Bu dik üçgenin bir kenar uzunluğu 7 birim. Bir dik kenar A ve hipotenüs A artı 1. O zaman diyorum ki bana bir dik üçgen lazım. Ya şu Pisagor'u yazacağız. 7'nin karesi artı A'nın karesi eşittir A artı 1'in karesi. Ya da diyeceğiz ki abi bu Pisagor'u yazmak bize zulüm. Ali Cabbar gibi bizi sıkıntıya sokar. O zaman diyeceğiz ki baba bir kenar uzunluğu 7 birim olan bir dik üçgen lazım bize. 7, 24, 25 yer mi? Hakikaten yer. Yani A'nın 24 oluşu beni kurtarır. A'nın 24 oluşu beni kurtarırken aynı zamanda bu klasörün bu uzunluğunun 25 birim, A artı 1'in 25 birim olduğunu söylemiş olduk. O zaman biz şuraya da 25 birim dememiz lazım. Şu tırtıklı. Hatta onu farklı bir renk yapalım. Şu mavi tırtıklı yere de 25 birim demem lazım. Şimdi bana AB uzunluğunun 15 birim olduğu verilmişti soruda. O zaman diyorum ki abi eğer burası 15 birimse o burayı paketledik o zaman. Nasıl paketledi hoca? Dik kenarlarından biri 15, hipotenüs 20, özür 25. O zaman diğer dik kenarı da 20 olmalıdır. Şimdi bunlar 4 eş dosyaydı. Şimdi o zaman ben bir tanesinin 25 birim uzunluğa sahip olduğunu söyledim. Haliyle son olarak elimizde kalan şey şu. 20 artı x'in de 25 olduğunu söylememiz lazım. O zaman x kaçtır diyeceksin abi? 5'tir. Evet, geldim soru 9'a. Geçen seneki sorulardan. ABD bir dik üçgen, o da dik üçgen, o da dik üçgen. Hepsi dik üçgen. Bir sürü dik üçgen var. Kaç tane? 4 tane mi? Daha fazla hatta. 4 kök 2 verilmiş. Abi buradaki 4 kök 2'yi ve 45'i görünce hemen şuralara 4 4 yapıştırıveriyorum. Sonra burayı 3 kök 3 görünce haliyle şurası da 60. 30'un karşısı 3 kök 3 ise 60'ın karşısı bunun kök 3 katı olacak. Yani 9. O zaman bitirdik. Öldürücü darbeyi yapacağım. Şu üçgende diyorum ki bir tane öklid işimizi görür. Diyeceğim ki x kare eşittir 4 çarpı 9 yani 36. O zaman x de kaçtır? 6'dır der. Noktayı koyarım.
Evet, ABC bir dik üçgen. Dik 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 bir sürü dik var gene. 15'er derece. Bu renkli açıların her biri 15'er derece. D noktasının diyor ki BC kenarına olan uzaklığı bir birim. Peki. Şimdi şuralar 15 derece. Şu mavi veya turkuaz 15 derece. D noktasının BC'ye olan uzaklığı bir birimmiş. Yani şurası bir birim. Yani bu yükseklik bir birim. Şimdi bu BDC üçgeninin bir 15 75 90 üçgeni olduğunu görüyorsun. O zaman hipotenüse ait yükseklik bir birim ise hipotenüs uzunluğunu da çok rahatlıkla 4 birim olduğunu söyleyebilmemiz lazım. 1 bölü 4 oranı vardı. Şimdilik bu dursun. Bakalım bir işe yarayacak mı? Benden ne istiyordu? AH ile EC'nin toplamını bana bulabilir misin diyor. Şimdi bakınız bu açıların her biri 15'er derece ise 15, 15, 15. Şu büyük üçgen hangi üçgen? ABC üçgeni bir 45, 45, 90 üçgenidir. Yani ikizkenar dik üçgendir. O zaman bu üçgen ikizkenarsa tepeden indirdiğim dikme aynı zamanda açıortay aynı zamanda kenarortay idi. Haliyle şuraya 4'ü 2, 2 pay edeceğim. O zaman bir muhteşem üçlü söz konusu olacak. AH'ı da 2 birim almam gerekecek. Çünkü hipotenüse ait yükseklik hipotenüsün yarı uzunluğuna sahipti. Burada anlaştıysak şimdi gelelim biraz kaseti geri saracağım. Becerebilirsek, evet becerdik. Nasıl kaseti geri saracağım? <clears throat> Şöyle ki benden bir de EC uzunluğunu istemiş. Bakın bu üçgen de aslında sevdiğimiz bir üçgen. Hangisi? BEC üçgeni. Bir iç açısı 30 derece, bir köşe açısı da 90. Yani 30 60 90 üçgeni. Hipotenüs uzunluğu 4. O zaman 30'un karşısındaki kenar olan EC'nin uzunluğuna da ne diyeceğim? 4'ün yarısı 2. O zaman AH de 2, EC de 2. Ne diyeceğiz? 2, 2, 4 eder diyeceğiz abi. Evet, soru 11'deyim. 45-75 derecelik açılarım var. 6 birim uzunluğuna sahip bir kenarım var. Buna göre AC kaçtır? Çok rahat sinüs teoremi uygulanabilir ama biz burada özel açılar gördüğümüz için karşısına dikineceğiz. Şuradaki açının sanırım 60 derece olduğunu belirtmeye çok da gerek yok ama yine de çakalım onu. Birader hemen 45'in karşısına bir dikiniyorum. Aynı zamanda 60'ı da karşısına bir dikinmiş oluyorum. 45'in ve 60'ın karşısına birer dikilmiş oldum. Şimdi bakınız burada bir 45-45-90 üçgeni gerçekleşti. O zaman diyorum ki hipotenüs uzunluğu eğer 6 ise dik kenar uzunlukları 3 kök 2 3 kök 2'dir. Okey. Sonra şimdi geldim bu üçgene. 60'ın karşısında 3 kök 2 var. O zaman diyorum ki 60'ın karşısında 3 kök 2 varsa şurası 30'dur. 30'un karşısında bunun kök 3'te 1 olacak. Bunun kök 3'te 1 olacak. Yani 3 kök 2 bölü kök 3 diyeceğim. Veya şöyle düşünebilirsin. 3 kök 2 kök 18'dir. Kök 18 bölü kök 3 Şuraya yazayım. Kök 18 bölü kök 3. Ona da kök 6 diyebiliriz. O zaman eğer bu uzunluk kök 6 ise hangi uzunluk? Şu tırtıklı uzunluk kök 6 birimse haliyle 90'ın karşısındaki kenar olan x de bunun iki katı olacak. Yani 2 kök 6 diyeceğim. Dolayısıyla 11. sorunun cevabı da D seçeneği olmuş olacak. Evet, ne yaptık? Dik üçgen ve öklid konusuna ait kazanım bakış testlerinin üçüncüsünü tamamladık. Dördüncüsü az sonra kanalda olacak. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza, sıhhatinize dikkat edin ve iyi çalışmaya devam edin. En yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere.